Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa yorumuma hoş geldiniz. Öncelikle bugüne şöyle başlayacağız. Dolar endeksi ile alakalı genel durum, Amerikan 10 yıllıklarla alakalı genel durum ve onların etki ettiği gram altın, TL, dolar, euro ve karışık paralardaki genel durumları aktarmaya çalışacağız. Şimdi geçtiğimiz hafta nasıl kapattık onunla alakalı başlayalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta enflasyon açıklaması olmuştu ve enflasyon açıklaması 8.1 beklentiyken 8.2 gelmiş ve enflasyon beklenenin üzerinde gelmesiyle beraber dolar TL stabil bir şekilde korumuş, dolar endeksi yükselmiş ve gram TL bir miktar düşmüştü. Sonra tabii düzeltmeler gelmesiyle beraber stabil duruşunu dolar TL devam ettirdi. Dolar endeksi bir miktar yavaş yavaş düşmeye başlamıştı ve cuma günü kapanışını 113 seviyelerinden yapmıştı. Bu hafta başlangıcına baktığımız zaman pazartesi itibariyle aslında pozitif bir başlangıç yaptık. Neden? Çünkü dolar endeksi düşük bir seviyede güne başladı. 112.40 seviyelerinden güne bir başlangıç gösterdi. Gram altın TL 1000 seviyelerinden seyrederken 1008 TL seviyelerine geldi ve ons 1648 seviyelerinden 1660 seviyelerine tekrar gelmiş vaziyette. Burada baktığımız zaman dolar endeksinin düşmesiyle karışık para, euro, dolar ve altının onsu gram altın TL'ye etki etmiş gözüküyor. Buradaki yükselişler gelmiş olduğunu görüyoruz. Amerikan 10 yıllıklardaki düşüşün de tabii gram altına etkisi çok büyük ve ons altına etkisi büyük. Amerikan 10 yıllıklardaki aslında beklenti ileriki dönem için şu anki 3.95 seviyelerinden 3.5'un altına inmesi durumunda gerçekten gram TL'de ve onsta rally'nin gelecek olduğunu düşünmemiz. Fakat buradaki duruş tabii ki Fed'in yaptırımlarına bağlı, Fed'in konuşmalarına bağlı. Fed hala sıkı para politikasına devam edeceğini, Fed hala faiz artışlarını devam edebileceğini sinyallerini devam ettiriyor. Burada Kasım ayında bir faiz toplantı kararı var. Muhtemel anketlerdeki çıkan sonuç şu an %90 oranında 75 baz puan olabileceği, %10 oranında ise 100 baz puan olabileceği. 100 baz puan olasılığı çok düşük aslında. Benim düşüncemde de pek olabilecek gibi gözükmüyor. Çünkü Aralık ayında da müdahaleler devam edecek. Bunun yanı sıra aslında Fed'in bu sıkı para politikasının ilerleyen dönemlerde yavaşlayabileceğini, Ocak'tan sonraki süreçte, 2023 Ocak'tan sonraki süreçten sonra durağan hale geçebileceğini düşünmekteyiz. Bundaki sebebin ise, bunu düşünmemizdeki sebep ise Fed'in aslında 3-4 aylık müdahalelerde bulunması enflasyon ve bu gibi durumlarda. Burada tabii enflasyon aslında daha sert. Fakat yine müdahalenin çok uzun sürmeyeceği düşüncesindeyiz. Ekonomistlerin genel düşüncesi. Tabii resesyon düşüncesi var. Avrupa'nın burada baskısı var. Euro bölgesinde onlar istenilen faiz artışını yapamıyorlar. Bu yüzden dolar endeksinde de Fed'in de fazla para artık faiz artışına gitmemesini bekliyorlar.
Bankalarının da FED güçlü olduğunu düşünerek artık faiz artışlarının bir yerden sonra son vereceği düşünmekteyim. Sonuçta bir yerden sonra son verecek ve evet gram altın, ons, kripto borsa gibi yerlerdeki güneşi göreceğimizi düşünmekteyim. Bunlardaki yine diyorum düşünmemizdeki sebep, destekleyici sebep 3-4 aylık müdahalelerde bulunmaları ve bunun yanı sıra 9.1 seviyelerinden enflasyonu şu an 8.2 seviyesine kadar getirmiş olmaları. Baktığımız zaman çekirdek enflasyon yüksek gelmiş olsa da Brent petroldeki düşüş ve düşüşteki ufak ufak düşüş trendinin olması, Brent petroldeki düşüşün olması bize ümit veriyor ilerisi için. Bunu da düşünerek Ocak'tan sonraki süreçte bizi altın için, ons altın için daha iyi zamanların beklediğini söyleyebilirim. Ocağa kadar ne olacak tabii? Ocağa kadarki süreç altında ve onsta stabil durumun devam edebileceğini, alım satım noktalarını özellikle belirtmiştim size. 980 gram TL'de alış noktası en dip nokta gibi gözüküyor. Ve en yüksek noktada 1040 seviyesi TL bazında gözükmekte. Ons altında da yine 1615-20 seviyeleri en son 2020 Mayıs ayında görmüştük pandemi döneminde 2020'de. 1620 seviyesi 1680-1720 seviyesine kadar da gidebileceğini düşünüyoruz baktığımız zaman. Burada bunların yanı sıra aslında günün en değerlileri, en kıymetlilerine geçmemiz gerekiyor. O da nedir? Türkiye bizim kendi borsamız, Türk borsası. Türk borsası baktığımız zaman güne artıyla, çok güzel bir artıyla kapatmış gözüküyor. Artı 6 ile artık 4000'lere göz kırpıyor gözükmekte. 3.847.62 ile günü kapattı. Burada öne çıkan hisseler tabii ki banka hisseleri. Akbank, Yapı Kredi, Türk Halk Bankası, Garanti gibi hisseler artı 10'dan kapanışlarını yapmış gözüküyorlar. Onun yanı sıra büyük şirketler Hektaş, Tüpraş, Türk Hava Yolları, BİM, Migros, TAV, Şişecam ve Turkcell gibi de büyük hisseler, büyük şirketler güzel artışlarla günü kapatmış gözüküyor. Artışların tam tersini eksi yapan hisseler ise Petkim, Sasa ve Ege Endüstri. Enteresan bir şekilde onlar eksi yapmış gözükmekte ama ilerleyen dönemlerde onların da artı yapacağını düşünmekteyim. Bunun yanı sıra benim belirtebileceğim en önemli şey aslında günün borsamızla alakalı kendim alınma devam ettiği ve kendim alımımı bitirdiğim hisseleri size özellikle dile getirmek istiyorum. Burada en önemli gözüme çarpan hisselerden Tüpraş, sürekli yatırımları ve temettü potansiyeli olması sebeple Tüpraş'ı alımıma devam ettiğim hisselerden. Aksen enerji alanında yüksek karlılık vermesi sebebiyle Aksen'i tercih ettiğim hisselerden. Aksa büyüme potansiyeli olan hisselerden olması sebebiyle tercih ettim. Ford Oto otomotiv sektöründe en aslında göze çarpan hisselerden ve sepetimin yine göz bebeklerinden diyebileceğim hisselerden. Yatırımlar ve büyüme potansiyelinin yüksek olması sebebiyle tercih ettim. Şişecam zaten global oyuncu, bilmeyen yoktur. Yatırımlar ve büyüme bakımından baktığım zaman özellikle tercih ettim. Türk Traktör yatırımlar ve özellikle artan temettüsü oranında baktığım zaman Türk Traktör'ü tercih ettim. Ve Vesbe hem kapasite artışı hem de yatar seyirde devam etmesi, piyasaya göre ucuz kalması ve temettü getirisinin olması sebeple de Vesbe'yi tercih ettim. Alımlarımı durdurduğum hisselerden de özellikle bahsetmek istiyorum. Bundaki sebep şöyle. Özellikle arkadaşlar gözde olan hisseleri soruyorlar, dile getiriyorlar. Alım yapalım mı, satalım mı veyahut da buradan artık almak mantıklı mı gibi. Arkadaşlar özellikle şunu söylemek istiyorum. Yani dışarıdaki insanlar, hiç bu sektörle alakalı olmayan insanlar bile bazı hisselerle alakalı fikir yürütebiliyor, söylüyorlar, al diyorlarsa o hisselerden uzak durmamız gerekiyor artık diye düşünüyorum. Benim düşüncem. Tercih sizin, yatırım tavsiyesi değil bunlar. Bu verdiğim bilgileri kendi bilgilerinizden harmanlayıp yatırımlarınızı o şekilde gerçekleştirirseniz çok çok daha rahat edersiniz. Benim alımımı durdurduğum hisselere geldiğim zaman Ereğli Demirçelik hala güvendiğim, hala tabii ki bana para kazandıracak olduğunu düşündüğüm hisselerden. Fakat benim fikrimce, kendimce istediğim lot sayısına ulaştığını düşündüğüm için Ereğli Demirçelik'e şu an ara vermiş vaziyetteyim. İleriki dönemler için şu an düşünmüyorum. Farklı sepetimi bölersem, farklı yatırımlara geçirirsem o zaman eksilmeler durumunda Ereğli Demirçelik'e geçişler yaparım, eklemeler yaparım. Ereğli Demirçelik'e şu an geçişlerimi bitirmiş vaziyetteyim. Özellikle Sasa ve Hektaş'tan bahsetmek istiyorum. Sasa ve Hektaş benim düşüncemde, benim fikrimce piyasadaki aslında çok daha büyük hisselerden daha fazla artış gösterdiler. Daha fazla karlı olan hisselerden daha fazla artış gösterdiler ve herkesin ağzında durumda şu an Sasa ve Hektaş söylemleri. Ben tehlikeli görüyorum. Benim düşüncem. Ben oradaki alımlarımı bitirdim. Almıyorum şu an için. Fakat benim göz bebeklerim, tabii ki sepetimin göz bebekleri bulunuyor. Alın yani kesinlikle satmam ne kadar yükselmiş olsa da. Fakat eklemeler de yapmam görüşündeyim şu an. Borsa ile alakalı durumumuzu bu şekilde belirtebilirim. İleriki dönemler için yine bize ışık veriyor. Bu hafta muhtemelen pozitif devam edeceğiz gibi gözükmekte. Kar satışları pek gerçekleşmeyecek gibi gözlemliyorum. Düzeltme gelmez gibi düşünüyorum. Tabii ki ilerleyen zamanlar bizi ne gösterir onu bilemeyiz. Borsa ile alakalı sepeti olmayanların sepet kurabileceklerini bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Amerikan borsası da bugün pozitif açmış vaziyette güne. Bu pozitif başlamış vaziyette. Dolar endeksinin düşmesiyle beraber zaten birçok varlıkta güneş açmış durumda gözüküyor. Bitcoin ile alakalı durum artı 2,5 bugün yapmış ve 19.545 yapmış şeklinde devam ediyor. Ethereum artı 3,5 1329 dolar. Ripple eksi 1.30'dan sadece Ripple eksi sepetimde tamamlamış gibi gözükmekte. 0.47. ADA artı 2 0.37 dolar. Sol artı 3 30.82 dolar, 30.82 dolar. AVAX artı 3.5'da 16 0,9 dolar yapmış gözükmekte. Kripto borsasıyla alakalı durumda şu an düşenin dostu olacağız ve aslında Yükselenlerden çok tercih etmeyeceğimizi düşündüğümüz için kripto borsası sepet kurabileceğimiz zamanlardan diyebiliriz arkadaşlar. Sepetinizi kurar, ufak ufak aylık yatırımlarınızı devam ederseniz ilerleyen dönemler için çok çok daha mutlu olursunuz. Bunu belirtmek isterim. Bunun yanı sıra fiyatlarla alakalı son bir üzerinden geçelim. Şu anki fiyatlar dolar 18.610'da serbest piyasada işlem görmekte. 18.705 satış şeklinde. Euro'da bir yükseliş var. Gün içerisinde videolar koyuyorum. Görüyorsunuzdur belki. 18.080 fiyatlarından şu an 18.300 fiyatlarına kadar gelmiş vaziyette. Sterlin 21.130, yine ons altın 1661 seviyelerinden ve gram altın TL 1005 alış 1009 TL'de satış şeklinde devam etmekte. Genel itibariyle duruş altının, gram altının ve onsun trendi aşağıya doğru. Özellikle alım yapacak arkadaşlar parçalı alım yapsınlar. Büyük alımlar yapmasın düşüncesindeyim. Çünkü dolar endeksinin düşüşleri sert bir şekilde görmediğimiz ve 10 yıllıklardaki sert bir düşüşün görmediğimiz takdirde gram altın TL'de ve ons'ta rally başlamış diyemeyiz. Bu şekilde yatırımlarını değerlendirirse arkadaşlar memnun olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gün içerisinde yine yarın videolarımla beraber olacağız. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Yorumlar kısmından memnun olurum. Videolarımı da beğeniyorsanız, beğeni yaparsanız beni motive etmek için çok iyi oluyorlar. Çok sevinirim. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere.